Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç yaz ayları ile ilgili bir videoyla karşınızdayım. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın lütfen. Haziran ayına dört Haziran'da yay dolunayıyla başlıyoruz. Bu dolunay biraz sert. Zaten açıkçası futbol takımlarımızın Şampiyonlar Ligi zamanına denk gelmesi ve fanatikliğin bu dönemde artması tam da tesadüf oldu. Ama biraz fanatikliğin yükselmesi oldukça olası. Haziran ayı yaz ayları arasındaki en hareketli ay olarak karşımıza çıkıyor. Seyahatlerimizin çok yoğun olduğu, özellikle eğitim için seyahatlerin çok fazla yoğun olduğu bir ay olabilir. Ve yeni eğitimlere başlayabiliriz. Bu bir yaz okulu olabilir veya kendimizi daha fazla sorgulayacağımız, kişisel gelişimimize hizmet edecek konularda astroloji olabilir, psikoloji olabilir, aile dizimi olabilir veya bunun gibi konularda kişisel gelişimimize hizmet edecek konularda eğitime başlayabiliriz. Tam olarak Haziran ayı bunun için çok güzel olanakları önümüze seriyor. İletişim trafiğimiz yoğun, hareketli bir ay. Ancak Haziran ayı da olsa bazı baskıların olmaya başladığını gözden kaçırmak olmaz. Şimdi bir önceki videomda Satürn balık videosunda söylediğim gibi ülke açıkçası biraz depresyon döneminden geçiyor ve bu depresyon döneminin en doruğa kadar yaşanacağı dönem Mart, hatta Nisan, hatta Mayıs iki bin yirmi dört. O döneme kadar bu depresyon dönemi en dorukta yaşanacak zamanları yaşayacağız. Yaz aylarına gelince özellikle bunu başka yöntemlerle de kehanet yöntemlerimiz bol. Minor progresimizde de baktığımızda yirmi dört Ağustos'a kadar biz ayın kapanış fazındayız ve depresyon, yani biraz içimize kapanma dönemi yaşıyoruz ülkecek ve bu dolunayda da gözlemlediğimiz üzere halk gene baskı altında. Tabii Satürn retroya girdikten sonra Satürn'ün bu etkisi birazcık hissedilmesi hafifleyebilir. Ve Satürn retrosunu ben şu şekilde tarif etmeyi seviyorum. Daha önceden öğrenmen gereken dersleri şimdi sana öğretmeye geldim. Ve yani bütünlemeye kaldın. Bütünlemeye kaldın. Şimdi bakalım bu dersleri verebiliyor musun, veremiyor musun? Bunu kontrol etmeye geliyor Satürn Retro'da ve tabii Satürn Retrosu her sene olan bir durum. Ve Satürn'ün o kadar sert etkisi retro zamanları o kadar hissedilmiyor elbette. Yaz aylarında hissedilmemekle beraber aslında gene de bilinçaltımızda bizi Kendimizi içimize kapanık, birazcık izole olmak isteyen, birazcık ruhumuzu dinlemek isteyen zamanlardan geçeceğimizi de inkar etmiyor. Ve dört Haziran dolunayında bir de ilahi adaletin fazlasıyla devrede olduğunu söyleyebilirim. Özellikle göç edenler, iltica edenler konusunda bazı gelişmeler yaşanabilir. Bu dolunayla beraber bu gündeme gelebilir. Bu sadece Türkiye için geçerli değil bu söylediğim. Bunu da unutmamakta fayda var. Bir de Haziran ayı için özellikle güzel bir görünüm var. Hem yay dolunayı için hem de ikizler yeni ayı için Juno devrede. Demek ki Haziran itibariyle yaz ayları, yaz aşkları ve hatta bu yaz aşklarının ciddi bir evliliğe dönüşme potansiyeli gayet yüksek. Özellikle ikizler yeni ayı itibariyle bu fazlasıyla mümkün. Yaz aşkları uzun ilişkilere, hatta evliliklere dönüşebilir. Ve on sekiz Haziran'daki yeni ayla beraber bazı gizli kasetler, bazı gizli bilgiler sızdırılabilir. Şimdi Güneş Haziran ayındaki ne dolunayda ne yeni ayda çok güçlü değil. Bazı gizli işler peşindeyiz. Yani Güneş kendini yeterince parlak gösteremiyor. Bu ne demek? Yani aslına bakarsanız Güneş'i iktidar ayı halk olarak düşünürsek ve üzerimizdeki baskıyı da Satürn olarak düşünürsek, burada halk baskı altında, Güneş yeterince halkın haklı isteklerini karşılayamıyor. Ve Haziran ayı için aynı zamanda Merkür-Uranüs kavuşumu ile beraber bazı ekonomik durumların aniden çözülmesi veya ani ekonomik durumların patlak vermesi olarak da gayet yorumlanabilir. Ani harcamaların yapılacağı bir ay olarak gayet yorumlanabilir. Tabii Venüs'ün Aslan Burcu'na girmesi çok önemli. Venüs'ün Aslan Burcu'na girmesi demek, biz Venüs Aslan'dayken aşk hayatımız daha parlaktır, eğlence hayatımız daha parlaktır. Hayatın daha coşkulu yönlerine daha fazla önem veririz. Ancak Venüs Aslan'da retro yapacak. Bunu Temmuz ortasında başlayacak Venüs Aslan retrosu. Aslan retrosu başlamadan önce maddi girişimler yapmayı planlıyorsanız yapmanızı ve aşk ilişkilerine başlama için de gene Venüs Aslan retrosundan önceki zamanları kullanmanızı önerebilirim. Tabii bu ekonomi piyasalarında da çok büyük dönüşümleri anlatacak. Venüs Aslan'a girer girmez, yani beş Haziran'da hemen giriyor, beş altı Haziran'da hemen giriyor ve bununla beraber çok büyük ekonomik çalkantılar dünya genelinde söylüyorum, Türkiye için değil sadece. Ve tabii altın fiyatları, emin olun Eylül ayında tekrar bu kaydı dinlerseniz şu anda ne demek istediğimi anlayacaksınız diyebilirim.
Tabii e, biraz içimize dönük olmamıza rağmen aslında Haziran'ı iyi değerlendirmek gerekiyor bence. Çünkü Temmuz ve Ağustos daha sıkıntılı aylar. Burada bazı tarihler not aldım. Size onlardan bahsetmek istiyorum. Temmuz ayında güzel günler var. Temmuz ayının beşi, dokuzu ve on yedisi gayet güzel günler olarak karşımıza çıkacak. Ancak bu bir hazırlık aşaması. Ben bunu anne karnı demeyi seviyorum. Yani doğmadan önceki son sancılardaki gelen güzellikler. Ama asıl sancı maalesef sekiz, dokuz, on Ağustos'ta çok net bir şekilde kendini gösterecek. Bu arada Satürn balık videosunda söylemeyi unuttum bir önceki videoda. Seller, sel potansiyeli çok yüksek. Sulardan gelen tehlike dedim ama sel demeyi unutmuşum. Sel potansiyeli gayet gayet yüksek diyebilirim. Bu konuda da önlemlerimizin alınmış olması gerekiyor. Yani Ağustos için ekstra bir video çekeceğim çünkü gerçekten Ağustos çok önemli. yirmi üç yirmi dört Ağustos'ta Türkiye için çok büyük bir başlangıç olacak. Bunu söylemem gerekiyor. Daha öncesinde de on dokuz, yirmi, yirmi bir Ağustos'ta kendini bu hissettirecektir. Bir taraftan evet not aldığım tarihlerden kopya çekiyorum. Ama yani bu video özellikle Haziran içinde. Haziran'ı iyi değerlendirmek, güzel aşk ilişkilerine başlamak ve güzel yatırımlar yapmak çok olası. Bu dönemde aniden aklımıza gelen radikal fikirleri not etmek çok iyi olacaktır. Ve tabii kişisel gelişimimiz için, ruhsal gelişimimiz için bir arayış içerisindeyiz. Ve bu konularda eğitimlere başlamak çok iyi olacaktır. Sadece eğitimler değil, okumak, öğrenmek, gezmek, gezerek görmek için çok güzel bir ay Haziran ayı. Ama biraz içimize dönüp kendimizle, kendi içimizde bazı fikirleri gözden geçirmemiz gereken de bir ay. Çünkü çok güzel aydınlanmalar da yaşayabileceğimizi söylüyor. Özellikle bizi ekonomik olarak özgürleştirebilecek şeyler konusunda bu söz konusu. Ve Türkiye için de öncelikle biraz rahatlama olacak gibi ama ondan sonra biraz karışıklıklar olacak gibi. Şimdi onların tarihlerini vermeyeyim. O kadar detaya inmeyelim. Ama başları biraz sıkıntılı, ortaları biraz düzeliyor gibi gibi diye yuvarlayabiliriz Haziran ayı için. Türkiye genelinde olanlar için diyeyim. Ama gerçekten on sekiz Haziran yeni ayını, ikizler yeni ayını gerçekten es geçmeyin. O direkt aşk yeni ayı. Evet, hani bazı gizli bilgilerin sızdırılması vesaire konusunda çok riskler içeriyor. Ama bizim kişisel hayatlarımızda Direkt aşk, evliliklere giden yollar. Bunu es geçmemek lazım. Güzel bir Juno'lu bir yeni ay. Ondan önce de hayatın coşkusunu tekrar yaşamak isteyebileceğimiz, tekrar hayatı deneyimlemek isteyebileceğimiz, gezmek, görmek isteyeceğimiz bir dolunay. Ha, dolunay esnasında bazı eril ve dişi enerji arasında gerginlikler olabilir. Her dolunay esnasında bu oluyor zaten. Bu dolunayda birazcık kendimizi daha duygusal anlamda sevgisiz veya sisteme güvenemiyor gibi hissedebiliriz. Ama bunun dışında Haziran ayı yumuşak bir ay. Instagram'ımdan veya WhatsApp'ımdan bana ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın lütfen. <laughs> Görüşürüz.